Oymaca kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer birlikte Schoolboy Runaway'e devam ediyoruz. Bugün hiç göremediğimiz gizli yerlere bakmayı deneyeceğiz. Bu videoya benzer bir şey eskiden daha çekmişim ama bu sefer mod menümüz var. Mod menüde no clip açarak her yere bakabiliriz. Şimdi göremeyeceğimiz şeylere bir bakalım. Bu videoda bakacağımız şeyler arkadaşlar, sadece mod menüyle bakabileceğimiz şeyler filan. Ya da normalde bakmamız zor olan şeyler olacak. Şimdi buradan bir baksak annenin neyine bakabiliriz? Nasıl suluyor diye bir hızlıca bakalım. Sonra daha zor şeylerine de bakarız. Yani mesela şeye falan da bakmayı düşünüyorum ileride. İleride derken birazdan. Yani şu odaya sıkıştırıyoruz ya, neydi o, ne sorsa. Şu odayı sıkıştırıyoruz ya. Acaba sıkıştırdığımızda içeride ne yapıyor? Yani oturup bekliyor mu? Babayı mı çağırıyor? Tam burada suyu açıyor. Sadece suyu açıyor orada. Sonra geliyor. Bunu da alıyor eliyle. Suluyor böyle. Hep aynı yeri suluyor genelde. Bunu zaten böyle tam bakamasak da böyle mod menüyle daha dikkatli bakmış olduk. Şuralardan falan bakabiliyoruz ama. Şimdi bakalım nasıl bırakacak. Değil mi anne? Bu kadarcık suluyor. Bakın şu anda hala açık su. O güzel detay. Şimdi kapanınca, şunu kapatınca kapanacak o da. Böyle kapatıyor. Ve geri gidiyor işte. Yemeğini yapmaya. Yemeğini nasıl iyi doğuruyor mu? Ona da bir bakalım. Soğan mı doğuruyor bu? Doğrama ses çıkıyor ama çok doğrayamıyor gibi annemiz. Böyleymiş yani. Camı nasıl açıyor ona da bakalım. Hızlıca bir open window yaptım.
Oh damn! <coughs> So much smoke!
Öksürüyor ve hemen camı açmaya gidiyor. Perdeyi açıyor ilk başta. Böyle açıyor normalde. Şimdi arkadaşlar babayı, baba telefonu kontrol etmeye gidiyor. Bakalım baba burada nasıl kontrol ediyor. Işığı açmıyor baba. Videoyu izleyen kişiler görmüyor yoksa. Tamam, böyle alıyor arkadaşlar telefonu. Şarja bakıyor abi de. Baba bir tam bakamıyorum telefonuna, bir dur. Ha böyle gerçekten de bir, bir kişiye mesaj falan yazıyor burada. Bir de çocuğu kontrol edeyim dedi. Kontrol edecek ya, biz bu odamıza bir geçelim. Şimdi diğer şey ne olsa. Anne acaba radyo sıkıştırınca orada ne yapıyor onu bak bayağı merak ediyorum. Şimdi baba tuvalete gitti ya. Çok bakmak istemiyorum ama buna da bir bakalım ufaktan uçtan. Gir bakayım baba tuvalete. Yani burada normalde tuvaletini yaptığını biliyoruz ama.
Baba bitirince bakalım. Ha, geri kapatıyor. Ve elini de yıkıyor, en azından elini yıkıyor. Güzel yıkıyorsun. İyiymiş, en azından elini, elini yıkamasını falan yapmışlar, tamam. Şimdi o zaman şuradaki radyolu odayı sabırsızlanıyorum, orayı bayağı merak ettim. Hem bir bakalım hemen bir. Şu ışığı açak. Birazcık daha iyi görelim. Tamam, şimdi pilleri falan alalım. Şöyle birazcık fazladan fazladan alıyorum. Şurayı ben bir toplayayım. Anahtar falan şu. Tamam, açtık burayı. Hemen ampulü takalım. Şimdi bu radyoyu çalıştırmamız lazım biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar babanın da kontrol etmesi, babanın yani annemize yardım etmesine de bakalım. Ondan sonra babayı da bir yere sıkıştırırız. Baba da kurtaramaz annemizi. O zaman ne yapıyor ona bakarız. Tam böyle her şeyi açtım. Evet, şimdi anne girecek, hemen kilitleyeceğim.
To get back to my room quickly.
Normalde bunu yapmak zor ha.
I don't get caught. I hope I don't get Who opened the pen?
Aa, buradaki ışığı açık bıraktık.
Hiding? Just you wait.
İçine niye girmedi ya? Ah, çalışacak mısın? Şuraya basınca normalde çalışıyor ama. Tamam, her şey açık. Heh, tamam.
What the heck has happened there?
Işığı da kapattım.
I need to get back to my room quickly.
Heh, tamam, şöyle bekleyeceğiz. Şimdi hali içine girer artık.
I hope I haven't forgotten anything.
Daha giriyor gibi. Kilitledim. Kilitledim.
Let me out of here now!
What the hell falan dedi. Burada böyle bekliyor.
Charlie! You idiot!
Oo.
Catch him already!
Duvarın içinden geçti baba. He, babayı yakalamazsak böyle. Oyun orada küçük bir hile yapıyormuş arkadaşlar. Şimdi babayı falan da uyutacağım. Bakalım anne o zaman bekliyor mu? Oyun hile yapıyormuş. Evet, hemen tekrardan şu odayı açalım. Şuraya ampulü taktık. Tam burası tamam da bir babayı da uyutmamız lazım. Onu nasıl yapacağız? Ben şurayı aç, aç, açayım bir, hazırda beklesin burası da. Diğeri de açılsın.
Tamam. Şimdi açtık. Babayı da bir gönderiyoruz. Telefona bak babacığım. İkili gönderdim yanlışlıkla. Gitsin bir babamız. Ben de uyku kapını bırakayım. Tamam, bıraktım. Burası tamam. Baba şimdi uyuyacak geri dönünce. Biz de hemen burayı yapacağız. Şu anda çalışmak için hazır görünüyor. Baba hadi. Açıyorum ben, herhalde uyuyor şimdi. Açıl hadi. Ya bazen niye açılmıyor? Ha, baba da uyudu, güzel.
I need to get back to my room quickly.
Bakalım şimdi ne olacak.
I hope I haven't forgotten anything.
Hadi gir bakayım annemi. Anne. What the hell mı diyecek bakalım yine.
Well, let me out of here now!
Buradan çıkar falan dedi galiba şimdi.
Hey! Can you hear me?
Beni duyuyor musun diyor herhalde babaya şimdi. Aa, omuz atarak kırıyor. Burayı harbi yapmalarına gerek yoktu ama. Oha, kırılacak galiba. Vuruyor, sallanıyor burası, düşecek. Oha anne. Düşecek düşecek. Bir tane daha koysa.
Catch him! Where did he go?
Aa, kurtardı kendini bak. Şu ışığı açalım. Şu vazo mudur nedir? Çiçek. Çiçeği işte düşürdü. Aa, onu geri tamir ettik. Kitaplar da düştü. Onları da geri koyabiliyoruz. Allah. Aa, bu direkt yere düştü. Niye böyle oldu? Yere düştü bu arkadaşlar. La bu gidiyor. La götürüyoruz bunu. Bu niye buralara geldi? Şu şey birazcık garip şeyler oldu ama. Neyse artık. Ses de çıkarıyor ya, anne geldi. Baba mutlu oldu ama gol oldu. Neyse o zaman şimdi diğer gö- göremediğim şeylere bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu görmediğinize eminim. Of, anne falan bağırıyor. Oha. La. Gösteremedim, ne oldu? He tamam. Şimdi arkadaşlar bayağı bir zile bastığınız zaman anne geliyor böyle. Böyle şuradaki çocuklara doğru koşmaya başlıyor. Siz de kaçıyorsunuz. Evden kaçtığınız için göremiyorsunuz ama kaçmazsanız buradaki çocuklara kızıyor.
About you.
Sorry, but we don't know that. We've been playing here for an hour and not bothering anyone.
Oha, ne diyor? Hemen
Uh, just you wait.
bekleyin dedi. Türkçesini yazarım arkadaşlar. <laughs> Oha ya, konuştuklarını bilmiyordum ben. Şu çocuğun seslenmeni de varmış. Oha ya, ilk kez bu arada ben de hiç denememiştim. Şimdi ilk kez gördüm. Şimdi herhalde kontrole geliyor. Kaçmazsanız böyle oluyor ama gelemedi.
Pesky bugger!
Köpek avladı ya.
Where did he go?
Bunu muhtemelen görmemişsinizdir ya. Kimse göstermiyor diye biliyorum bunu. Baya değişik bir şeydi bu da. Neyse arkadaşlar, o zaman bu kadarlık olsun bu video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Başka göstermeyi unuttuğum bir şey varsa yorumlarda yazın. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Bir de bu videoda hiç abone, like falan istemedim. Şimdi hallederseniz güzel olur. O zaman bay bay.